Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlerle yapımı çok kolay bir iki şiş örgü modeli çalışacağız. Ben modelimi anlatırken şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Şiş olarak da üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şöyle modelim için bir ön hazırlık yaptım. Bir ters bir düz lastik hazırladım. Yalnız tekstil tipi lastik kullandım. Tekstil tipi lastiği de nasıl yapıyoruz? Hemen onu size kısaca özet geçeyim. Şimdi e, ilk ilmeklerimizi attık. İlk sıramızda yani arka yüzde bir ters bir düz normal örüyoruz. Ön yüze geçtiğimizde yani lastiğimizin ön tarafında sadece düz olan ilmeklerimizi örmeden alıyoruz şişimize. Ters ilmeklerimizi yine örüyoruz. Arka tarafına geçtiğimizde lastiğimizin bütün ilmeklerimizi tersimizi ters, düzümüzü düz örüyoruz. Ön yüzde yapacağımız işlem düz ilmeklerimizi örmeden almak. Arka yüzde yapacağımız işlemde bütün ilmeklerimizi tersse ters, düzse düz olarak örmek. Ve ortaya bu şekilde tekstil tipi lastiğinizi çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi size hemen kısaca ilmek sayılarımdan da bahsetmek istiyorum. İlmek sayılarım sekiz ve sekizin katları artı beş şeklinde olacak. Bu şekilde ben ilmeklerimi hazırladım. İsterseniz hemen ilk sıramızda ön yüzden başlayalım. Şimdi dediğim gibi modelin birinci sırasında ve ön yüzdeyiz. Modeli birinci sırada ön yüzde kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ardından bir, iki, üç tane ters örüyorum. Bu üç tane ters bizim ara modelimiz. Şimdi modelimin ilmeklerini örüyorum. bir, iki tane düz. iki düzden sonra bir tane ters, bir, iki tane düz. iki düz, bir ters, iki düz modelimizin ilmekleri. bir, iki, üç. Ara modelimizin ilmekleri üç tane ters. Modelimin ilmekleri iki düz, bir tane ters ve ardından yine iki tane düz. Bu beş ilmek modelimizin ilmekleri. iki düz, bir ters, iki düz. Yine ara modelimi örüyorum. üç tane ters. Modelimin ilmekleri iki düz, bir ters ve yine iki tane düz. Sıra başında kenar ilmeğinden sonra üç tane ters yani ara modelle başlamıştık. Burada bakın yine kenar ilmeğinden önce yine üç tane ters yani ara modelle sıramızı bitiriyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sırada arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Şimdi ilmeklerim nasılsa o şekilde örüyorum. üç tane tersim var. Ara modelim düz, pardon, düzüm var. Ara modelimi ördüm. Ardından iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters. Modelimin ilmekleri. Ara modelim üç tane düz, modelim iki tane ters, bir tane düz ve yine iki tane ters. Yani bu arka yüzde ilmeklerimiz nasılsa o şekilde örüyoruz. İki tersimi ördüm, bir düzümü ördüm, iki tersimi ördüm, üç tane düzüm ve kenar ilmeğimle sırayı bitiriyorum. Arka sırada hiç farklı bir işlem yapmadık. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Şimdi kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Ara modelim olan bu üç tane ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Şimdi burada iki tane düzümüz var. Önce bu düzden önce bir tane artırma yapıyorum. Bakın bu beş ilmeğimizin dışında kalacak bu artırdığımız ilmekler. Karşıma gelen iki tane düzümü şöyle ikisini bir giriyorum ve kesiyorum. Ardından ortadaki ters ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Şimdi bu karşıma gelen iki düzümün yönlerini değiştiriyorum. Soldan girip sağa doğru kesim yapıyorum ve bir artırma yapıyorum. Bakın demiştim bu artırmalarımız bu ortadaki ilmeklerin dışında kalacak diye. Bakın bu şekilde olacak. Yani şu üç ilmeğimizin sağında ve solunda artırmalar olacak. Ara modelimize geldik. bir, iki, üç. Bakın yine modelime geldim. Önce artırmamı yapıyorum. Ardından bu iki tane ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ortadaki tersimi ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi keserken ise yönlerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesiyorum ve artırmamı yapıyorum. Artırmalarımız şöyle daha net olsun. Artırmalarımız bu ara modellerimizin yanlarında olacak. Yani dış taraflarda artırma yapacağız. üç tane ara modelim olan tersimi örüyorum. Ve son modelimi de tekrarlayalım sizlerle beraber. Önce artırma. iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi sola doğru kestim. Tersimi ördüm. Sırasına gelen iki ilmeğimin yönlerini değiştirip sağa doğru kestim ve kesmeden sonra artırmamı yaptım. üç tane ters. Bunlar ara modelimiz.
Dördüncü sıra arka yüze geldik. Şu an hiçbir şey belli değil. Modelimiz birazdan kendini göstermeye başlayacak. Ve ilerledikçe kendini gösterecek, daha da çok hoşunuza gidecek. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım dördüncü sıra arka yüzde. Yine üç tane düzümü örüyorum ara model. Şimdi artırdığım ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ilmeğim de zaten ters. Ters örüyorum. Ortada bir düzüm var. Düz örüyorum. Ardından yine şöyle örelim. İki tane ters örüyorum. Biri ters ilmeğim, biri artırdığım ilmeğim. Ara modelim. Üç tane düz. Ardından bir, iki ters, bir düz ve tekrar iki tane ters. Ara modelim bir, iki, üç ve tekrar modelime geldim. bir, iki tane ters, ortada bir düz ve tekrar iki tane ters. Nereye geldim? Ara modelime. üç tane düz. Kenar ilmeğim de düz. Dördüncü sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın hafif kendini göstermeye başladı. Beşinci sırada ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane ara modelim olan tersimi yine ters olarak örüyorum. Şimdi bakın burada bir ajurlu ilmeğimiz var. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeği düz olarak ördükten sonra bir tane artırma yapıyorum. Şimdi bakın burada düz yürüyen ilmeğim var. Bakın ikisi birleşmek üzere. Bu düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da bir yürüyen düz ilmeğim var. Bununla ortadaki tersimin yerlerini değiştiriyorum ama düz ilmeğimi önden alıyorum. İkisini birden düz olarak kesiyorum. Bakın burada örmeden aldığımız ilmeğimiz vardı. Düz yürüyen ilmeğimiz. Bunu bu tek kalan ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Ve atlattıktan sonra yine bir tane artırma yapıyorum. Son ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın artırmalarımız bu şekilde birleşecek. Yani şu ortadaki ilmeğimizin sağında ve solunda artırmalarımız olacak. Sonlardaki ilmekleri ise düz öreceğiz.
Tekrar edeceğiz onu şimdi zaten. üç tane tersimi ördüm. Şimdi bakın ilk düzümü örüyorum. Modelimin ilk ilmeğini düz olarak ördüm. Bir artırma yaptım. Sıradaki düz yürüyen, bakın yukarıya doğru çapraz düz yürüyen ilmeğimi aldım örmeden. Diğer çapraz yürüyen düz ilmeğimi ortadaki tersle yer değiştirdim ve ikisini birden düz şekilde kestim. Buradaki düz yürüyen ve örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden atlattım. Ve hemen bakın burada bir artırma var. Hemen solda da artırma yapacağız. Bir artırma yaptım. Düzümü de yine düz olarak ördüm. Ara modelimi üç tane tersimi de hemen ördüm. Üçüncü ve son defa tekrarlıyorum. Önce bir tane düz, sonra bir tane artırma. Bir tane örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini birden düz olarak kestim. Örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıp bir artırma yaptım. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ve üç tane ilmeğim yine ters ara model olarak, son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde altıncı sırada ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç tane düzüm var. Ardından bir, artırdığım ilmeğim ters iki, ortadaki ilmeğim ters üç, artırdığım ilmeğim dört, ters ilmeğim beş. Şimdi bu da arasından geçmiş. üç tane düzümü ördükten sonra yine beş tane tersimi örüyorum. dört ve beş. üç tane düz, iki, üç tane düz ve ardından yine modelimin ilmekleri olan beş tane ters. Ve üç tane düzle kenar ilmeğimle de sıramı bitiriyorum. Şimdi modelimiz aslında bitti. Şöyle altı sıradan oluşan bir model ama e, ilerledikçe kendini gösterecek demiştim zaten. Şimdi ben sizlerle yalnızca birinci sıranın kurulumunu tekrar yapayım. Ondan sonra sizin yapacağınız işlem modelin diğer sıralarını takip etmek. Şimdi kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum bakın. Lastiğin üzerinde ön yüzde birinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Ne yapmıştık? Modelimizin ilmekleri nasıldı? iki tane düzdü, bir tane tersti ve yine iki tane düzdü. Ardından üç tane tersimiz vardı. Ara modelimiz zaten bunlar. Burada yine iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz. Yani lastiğin üzerinde dediğim gibi ilk sıramızda ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Son defa iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz ve üç tane ters. Birinci sıramızdan sonra arka sırada ilmeklerinizi gördüğünüz gibi örün ve üçüncü sıra ön yüzde ne yaptıysak o işlemleri tekrar ederek modelinizi tamamlayın. Bu her altı sıranın tekrar şeklinde de modelinizi ilerletin. Şimdi ben bu şekilde anlatımımı yaptım. Sizlere bir de şöyle angora tarzı bir iple hazırladım. Bakın ilerleyince alacağı şekil bu olacak hanımlar. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösterir. Şöyle biraz da açayım daha net görünsün. Modelin arka yüzünü de göstereyim. Şimdi bu şekilde bakın normalde modelimiz ters gibi duruyor ama yakadan başlamalı hırka, bluz ya da e, bebeklerinize yelek örecekseniz de yakadan başlamalı çalışmalarınızda da bu şekilde duracak hanımlar. Kalpli kalpli duracak. Atkı, bere, süveter, hırka ne yaparsanız o modelde kullanabilirsiniz. Altına yine bakın bu şekilde tekstil tipi lastik kullandım. Umarım da sizin için anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.